Ben e, kendi adıma, kendim adıma söylemek gerekirse meslek gerçekten çok değerli bir meslek. E, yani e, kuaförlük olsun, farklı bir meslek olsun. Ama ben kuaförlüğü çok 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 seviyorum. Yani ger- bana soracak olursa bir daha gelsen ne olmak istersin? Gene kuaför olurum. Gene kuaför olmak isterim. Çünkü çok severek, çok isteyerek yapıyorum bu mesleği. E, sürekli kendimi yeniliyorum. Sürekli kendimi yenilemek de istiyorum. istiyorum. Çünkü gelecek modelleri, gelecek e, trendleri yakalamak iste- yakalamak istiyorum. E, keyif aldığımı düşünüyorum. E, meslek yapmalarını çoğunlukla gençlerin e, meslek yapmalarını falan tavsiye ediyorum. Burada özellikle mesela okumuyorsa eğer bir kişi iyi bir meslek edin, e, edinin, evrensel bir meslek olsun, uluslararası bir meslek olsun. Yani bunu e, örneğin e, ülke dışına çıktığınızda, seyahat ettiğinizde, orada kaldığınızda yapabileceğiniz bir mesleğiniz olsun diye tavsiyede falan bulunuyorum gençlere özellikle. Burada çalıştırdığım arkadaşlar da mesela yurt dışına falan yolladım, orada çalışan arkadaşlarım falan da var. E, benden eğitim alıp işte benim yardımcım çıraklığımı yapmış arkadaşlarım falan da var. Bizim sloganımız tarzımız, kalitemiz ve sanatımız.